Takım formsuz. Ama başta Okan Buruk formsuz. Yani ben Okan Hoca'yı bir panik içinde iyi analiz edemiyor. Belli ki bu takım da üç dört dört gündür Antalya'da kampta tahminim. Antalya'ya kampa gitti.
Perşembe günü gittiler.
Heh, Perşembe günü gitti. Bu giden takımın eski günlere dönmesi lazım. Eski günleriyle, yani eski Galatasaray'la bu Galatasaray'da dağlar kadar fark var.
Çok var, doğru.
Bu nereden oluştu? Bu şuradan oluştu. Yapılan ara transferler. Bence sen de elinde bir şablonun var. Bu takım iyi oynuyordu. Bir Mertens vardı. Doğru mu? İyi ya da kötü. Şimdi burada Morata'yı oynatıyorsun. on numara gibi oynatıyorsun. Yani Osimhen'le çift forvet gibi oynatmıyorsun. Onun yerine orada Mertens oynaması lazım. Ya orada bir tercih yapacaksın ya da kanatları falan çok iyi kullanman lazım ki bu iki tane adama top gelmesi. Onu kim getirecek? Ya bu takımda asist yapan da yok yani.
Abi pan, panik var, panik, bir panik var.
İşte bir burada bir rahatsızlık var.
Rahatsızlık var yani.
Şimdi bu tabii bu takımla çok oynandığı için de ara transferlerde bence çok sayıda geldiği için şu anda takımda üç tane var mı şimdi? Bir Morata oynuyor, doğru mu? E, Lemina oynuyor. E, sağda şey geldi, sağ bek.
Aldığı adamları oynatıyor.
Frankowski geldi, değil mi?
Frankowski evet.
Frankowski geldi. üç. Yani baktığım zaman üç başka. Eren geldi. dört.
Dört.
Bak şimdi. Galatasaray'da dört.
Bir Cuesta şu anda oynamadı. Bir de Ahmet Kutucu'yu koymadı.
Heh, Cuesta, bravo. İkisini koymadı Serhat.
Koymadı.
Oynattı başında Ahmet'i ama.
Şimdi ama yok şu.
Aldı.
Oynattı ondan sonra formsuz sonra.
Ondan sonra aldı, geri aldı.
Diye aldı. Yani şu takımda şu maç için diyorum e, Selim abi, Serhat. Şu, şu maç için baktığında dört tane yeni gelen oyuncuyu koymuş. Aa, senin eski Galatasaray'ın bu değil.
Değil tabii canım daha.
Hücumda basıyor, hızlı. Hatta ben sana bir söyleyeyim mi? Yani Kerem'in Portekiz'e gitmesi bile bu takıma büyük sıkıntı yarattı aslında.
Yarattı tabii canım.
Eğer bugün bir Kerem Aktürkoğlu olsaydı Galatasaraylılar ona, tribünden ona çok büyük haksızlık yaptı çocuğa.
Osimhen şey Icardi, Icardi bak şöyle bir şey var.
Çok daha iyi olurdu. Kerem olsaydı bak.
Icardi yoksa anladın mı? Kerem hiçbir şey yapamıyor abi.
Ama
Icardi ile birlikte iyi bir ikili oluşturdular. Evet, anladım.
oluşturdu, kabul ediyorum ama Kerem de mesela Kerem milli maçlarda çok iyi oynuyordu.
Birbirlerine inanılmaz arıyorlar böyle.
Evet abi.
Yani orada yoktu o adam. Ama Kerem iyi oyuncu. Yani Kerem'e kimse kötü oyuncu diyemez.
Ya iyi, iyi oyuncu da abi şeyde Benfica'da falan baksana devamlı çıkartıyorlar. Kenara koydular işte bir Şampiyonlar Ligi mi ne oynuyordu?
Olur abi. O iyi olmadığı zaman olur.
Ay kenara aldılar. Devamlı devamlı cır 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 kendi başına konuşuyor evde.
Oynadığı zaman da herif üç tane gol attı, iki tane gol attı, üç tane gol attırdı
Küfür mü ediyor artık ne yapıyor?
Son Şampiyonlar Ligi maçını oynadı.
herif. Çok oynadı.
İki tane gol kaçırdı yüzde yüz.
Oynadı.
Kerem.
Evet evet. İlk yarıda ben çok etkili buldum.
He?
Ben de iyi, ben de
Vallahi ben de ilk yarıda.
Kaçırdı yani tamam.
Evet.
senin gibi. Ben de senin gibi çok iyi buldum.
Kaçırdı.
E
Abi
Çok iyi buldum.
neden o neden hocası
çok iyiydi ilk yarı.
Arzulu.
çıkardı peki?
Efendim?
Son maçında neden çıkardı hocası?
Abi çıkartır
E, tabii
Madem iyi.
başkası denebilir.
çıkartır yani o sonuçta.
Hocanın takdiri o.
Yani her zaman bir Türklere karşı da bir Müslümanlara karşı da bir ön yargı var yani. Avrupalı teknik adamlarda.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu Alanya, Alanya Spor iyi top oynadı.
Abi iyi oynuyor da
İlk yarı çok pozisyon da yakaladı. Abi Galatasaray'ın pozisyonu yok ya. En kötü Barış. Doğru mu? Sen şeyinde söyledin.
İşte bir tane attı bir sıfır.
Başta ano, he, anonsta söyledin.
Sonra Frankowski bir tane geri pasında hata yaptı.
Abi bu da gol de atacak. Şimdi bir tane daha gol de atıyordu. Yani baktığın zaman
Barış Alper. Yani takımın en kötü oyuncusu e, yine maçı kurtaran adam oldu.
abi bana göre Galatasaray sezonun en kötü maçını ilk yarı oynadı.
Çok kötü oynadı.
Yalan mı? Böyle bir Galatasaray hiç Alanya Spor var ya, biraz biraz da şans var abi Galatasaray'da. O kaleciden döndü. <laughs> Ertuğrul'dan döndü değil mi?
Evet.
Oyuncuya çarptı gitti, gol oldu yani. Yani şimdi burada bazen de futbolun hani ilahi adaleti falan yok abi.
Ya Galatasaray bir defa inanılmaz derecede amatör.
Yani
Düşün, bir tane yedek kalecim var. Yedek kaleci hakeme küfür ediyor.
he o niye atıldı?
Kırmızı kart görüyor devre arası.
O niye atıldı ben anlamadım.
Şimdi Muslera sakatlansa mecburen bir oyuncu girecek e, kaleye.
Küfür mü etti?